Askeride ne kadar para harcarım? Öncelikle asker içerisinden şu anki hayatımız arasında çok bir fiyat farkı olmadığı için zaten tekel aynı, şampuan, kozmetik vesaire hepsi aynı olduğu için içeriden dışarı arasında çok bir fark yok. Ama sizin gözünüzde canlanmanız için size yardımcı olabilmek babında kendi yaşadığım deneyimden bahsedeyim. Kardeşim, gitmeden önce hazırlığını yapacaksın. Fanilanı, donunu, çorabını. Ben asker seti almıştım o zaman. Siz de satın alabilirsiniz. Hazırlıklı giderseniz çok daha iyi olur. Bunu kendim ailelerin daha çok ısrarıyla yaptım. 12'li, 24'lü, 6'lı setler oluşturdum. Shopier sayfam hatta biyografimde tıklayıp satın alabilirsiniz. Özellikle şu an yeri tarihi belli olan herkesin almasını öneririm. Hazırlıklı gitmesini. Hazırlıklı gittiğiniz zaman çünkü sıkıntı yaşamıyorsunuz. Orada zaten sigaranız varsa bir sigara masrafınız oluyor. Onun dışında devletimiz zaten yemeğimizi, içmemizi, çayımızı, çorbamızı, her şeyimizi verdiği için onun dışında bir masrafınız olmuyor. Hazırlıklı gitmenizi kesinlikle öneririm para harcama konusunda. Bu arada set almak isterseniz de 6'lı, 12'li, 24'lü setlerim biyografimdeki Shopier sayfamda. Hepinizi beklerim. Eyvallah.